Suskunluğumu dinliyorum ne zamandır Dilim dönmez olmuş gürültülü kelimelerin, Kulaklarımda çınlayan bu sessizlik Gözlerimi karartıyor Panayır'a dönmüş kalbimin odaları Kapıyı çarpıp çıkanımı ararsın Kapıyı üstüne kilitleyene mi? Söz hakkı vermiyor bana haksız kayıplarım Göz hakkı diye son bir bakış bırakıyorlar duygusu alınmış gözlerinden gideni uğurlayacak ya da kalana ikna edecek cümlelerim yok artık şiirlerim ise çoktan kitaplarda unutulmuş gece bile çekmiş restini sabahlar umursamaz olmuş tüm gerçekleri yaşamışken şimdi inanma vakti rüyalarla rehin bırakılan hayaller konuşsun şimdi. Gözüne mil çekilmiş hisler ve dili kesilmiş duygular konuşsun. Senden başka herkes sussun. Bırak sussun o zaman, bırak geceler hep siyah kalsın. Sen bana içinde mavi düşler olan bir masal anlat. Nasıl başlarsan başlasın, ona mutlu bir son bulur musun? Peki sana hiç kimsem yok desem herkesim olur musun?